Tabi Efendimiz yedi kat semaya çıktı. Tabi cennet sahneleri, cehennem sahneleri, bunların detayları da var, sırlara vakıf oldu. Bir noktaya geldi. Sidre-i Münteha denilen bir nokta. Cebrail aleyhisselam dedi ki buradan öte ben gidemem dedi. Buradan öte sen gideceksin dedi. Tek başına gideceksin. O zaman Refref isimli bir binit ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradan öteye gitti. Şimdi tabi bu Miraç'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizle görüştü. Rabbimizle görüştü, Rabbimizle konuştu. Fakat mekandan münezzeh olarak. Ne demek mekandan münezzeh? Yani Rabbimizin bizim gibi böyle bir efendim bizim evimiz var, bağımız var, bahçemiz var, oradayız. Biz de görüşmek isteyen oraya gelir ama Rabbimiz için Rabbimiz göklerdedir, efendim şuradadır, buradadır diyemeyiz. Rabbimiz ilmiyle her yerdedir. İşte mekandan münezzeh olarak Rabbimiz Celle Celaluhu bu Miraç yolculuğunda Efendimizle görüştü. Efendimiz birçok sırlara vakıf oldu. Sonra dönerken Rabbimiz Celle Celaluhu şimdi Miraca çıkan Efendimiz'e yani adeta bir hani misafir geldiği zaman e, nasıl böyle bir bereket olur? Böyle misafir bir de döndüğü zaman memleketinden kişi efendim e, memleketine gitti, dolaştı, gezdi. Sonra da döndüğü zaman çoluk çocuğa hediye alır ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de alemlerin Rabbi olan Allah hediyesiz bırakmadı. Ona hediyeler verdi. Üç tane hediye, Miraç hediyesi. Bir, Allah'a inanan herkes şirk koşmadığı müddetçe eninde sonunda cennete gidecek. Elhamdülillah. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'de en uzun sure Bakara suresi, onun son iki ayeti Amener Resulü. Muhteşem dua. O iki ayeti de Rabbimiz hediye olarak verdi. Muhakkak onu ezberleyeceğiz. Çünkü Efendimiz bu iki ayet kişiye yeter buyuruyor. Yani yatmadan önce muhakkak okuyacağız. Yatsıdan sonra hocalarımız okuyor ama hocalarımız kendine okuyor. Bizzat hepimizin okuması lazım. Şu kafamızda bir sürü fuzuli bilgiler var. Spordu, futboldu, magazindi, filmdi, diziydi, YouTuber'dı, fenomendi, gereksiz politik bilgilerdi. Bir sürü bilgi var. Oradan yer açacağız. Amener Resulü'yü oraya koyacağız Allah'ın izniyle. Çünkü ahirette onu ezberlememenin, onu okumamanın büyük pişmanlığını yaşarız. Niye? Rabbimiz bize hediye olarak göndermiş. Üçüncüsü de beş vakit namaz. Peki o zamana kadar namaz kılınmıyor mu idi? Kılınıyor idi. Sabah akşam ikişer rekat kılınıyor idi. Ama Miraç gecesinde beş vakit namaz farz kılındı. Hatta şunu ifade edelim. elli vakit olarak farz kılındı da Musa aleyhisselam kendi yaşamış olduğu tecrübeleri Efendimiz'e dedi ki ya Ben bu tecrübeleri yaşadım. Yani senin ümmetin buna yani yapamaz bunu. Bunu biraz indirmesini iste Rabbimizden. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimize yalvardı. Nihayet ine ine beş vakite indi. Sonrasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselamın onu da indirmesini Rabbimden rica et, yalvar dediği zaman Musa aleyhisselama Efendimiz dedi ki daha yüzüm yok dedi ama benim ümmetimden her kim beş vakit namazı kılar ise elli vakit namaz kılmış gibi sevaba nail olur. Elhamdülillah. Dolayısıyla beş vakit kılacağız. Dinin direğidir ve her kim namazını kılarsa dinini ayakta tutmuştur. Ama namazını ihmal eden dinini yıkmış olur. Allah göstermesin. Dolayısıyla namaz bizlere miraç hediyesidir. Onu muhafaza edeceğiz. İmanımızı salih amellerle besleyeceğiz ve Amener Resulü de ezberleyeceğiz.